Merhaba.
Arkadaşlar merhabalar. Şu an Sakız Adası'ndayız. İlk günümüz Eylül ayında. Eylül sonu hatta Ekim'e giriyoruz. Çok yağmurlu bir günde denk geldik Sakız Adası'na. Gördüklerimizi, izlenimlerimizi hep beraber sizle paylaşmak istiyoruz.
Biraz önce bahsettiğimiz gibi yağış vardı bugün. İndiğimizde de biraz yağmıştı. Daha sonra benim biraz kısa çalışmam gerekiyordu. Onur'un da aynı şekilde. Biraz es verdik evde. Güzel bir Airbnb tuttuk. Size yine tavsiye edeceğiz. Altta yazacağız adresini eğer konaklamak isterseniz. Şimdi dışarı çıktık. Akşamüstüne doğru daha bir yağış olmuştu. Ama biz bunu kabul ederek gelmiştik zaten. Kısa bir tatil olsun ve yazlıkçıların aradan çekildiği, bizim adayı keşfedebildiğimiz bir süreci yaşamak istedik. Tam da istediğimiz gibi oldu sanıyorum. Yarın eğer mümkünse bir piyasa araştırması yapacağız tabii rent-a-car'lar arasında.
Evet.
Birkaç gün araba kiralamayı düşünüyoruz. Pirgi tarafına falan gitmek için.
Evet.
Neydi diğer köyün adı?
İsmini şu an ben de <laughs> hatırlayamıyorum ama.
O kadar spontan geziyoruz ki ön araştırmasını sadece birkaç vlogtan izleyerek geldik buraya.
Evet, bakalım beraber biz de belki hiç kimsenin görmediği yerleri de göreceğiz.
Evet, belki yeni yerler keşfedeceğiz ki bu bizim yolumuza çok fazla çıkar. O yüzden görüşmek üzere.
Evet. Görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba.
Merhabalar.
Şimdi Sakız Müzesi'ne geldik. Bayağı tepelik bir yerde. Bakalım nasıl bir yermiş.
Biz dün dönüş yaparken burayı manastır zannetmiştik. Çünkü çok fazla tepede ve tek başına yalın bir yerde ışıkları görünüyordu. Ama Sakız Müzesi'nin <laughs> kendisiymiş.
Evet, çok güzel bir manzarası var. Şimdi göstereceğiz size de. Görüşmek üzere.
Evet, görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şimdi Sakız Adası'nın açık hava müzesine geldik. Açık hava bölümüne geldik. Burada sakız ağaçları var ve burada en azından sakız ağaçlarını yakından görme şansımız mevcut. Gayet keyifli aslına bakarsanız. İnteraktif bir müze, çok fazla bir şey beklemeyin ama yine de gelmişken uğramadan geçilmez.
Her günü Mavra Lovia denen volkanik bir plajda kapatıyoruz. Ya benim çok hoşuma gitti plaj. Şu anda Ekim ayında olduğum için çok sakin. Çok fazla insan yok. Park sorunu da yok. Ama kayalar, taşlar hakikaten çok keyifli. Denize girmek fırsat olmadı. Yeni yeni alışıyoruz video çekmeye.
Olmadı.
<laughs>
Olmadı. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi Özbay Beach'e geldik. Tabii Ekim ayı olduğu için kimse yok. İncin top oynuyor. Birazdan da fırtına uyarısı geldi. <laughs> Biz gezmeye yine devam ediyoruz. Şimdi hakikaten çok güzel bir plajmış burası. Deniz açık olsa gerçekten keyifli bir vakit geçirilebilir. Denizi de çok güzel. Gelmişken mutlaka uğramanız lazım ama bizim gibi Ekim ayında gelirseniz ancak bakarsınız. <laughs>
Merhabalar, Pirgi'deyiz. Hemen şehrin girişinde sağ tarafta free otopark yeri vardı. Oraya bıraktık arabamızı. Şimdi hemen zaten yeni girmek üzereyiz. Meydana yaklaşıyoruz sanıyorum. Ama tabii sokakları keşfediyor olacağız. Tabii mevsim itibariyle biraz daha serbest. Biz rahat rahat gezebiliyoruz. Havalar da müsaade ediyor. Şanslıyız sanıyorum. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Merhabalar, size Pirgi Meydanı'ndan sesleniyoruz. Burası gerçekten bahsedilen kadar güzel bir köymüş, değil mi hayatım?
Evet, gayet güzel bir yermiş. Yaklaşık bir yarım saat 40 dakikada aslına bakarsanız bütün her yeri gezebilirsiniz.
Dar sokakları çok güzel özellikle. Çok özenli duvar işlemeleri var. Kendinizi kaybediyorsunuz. Çok özenliler. Hatta bir şehri, yani bir köyü bu kadar güzelleştirebilirler diye düşündük yolda gezerken.
Kesinlikle öyle.
Balkonların altında bile o mevcut olan klasik işleme modelleri söz konusu.
Şimdi buradan da bakalım Mesa'ya geçiyoruz.
Evet.
Mesa'da neler göreceğiz beraber keşfedelim.
Bakalım.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şu anda Olimpiyadayız. Mesa'ya giderken yol üstü bir duraktı. Daracık yolları var. Yine bir Sakız kasabalarından Ortaçağ şehrini andıran bir yer.
Hı hı.
Bakalım <laughs> keşfetmeye başladık.
Çok güzeller bu arada.
Çok güzeller.
Gerçekten kendinizi kaybediyorsunuz dar sokaklarda.
Gerçekten evet.
Ve hep şeyi konuştuk. Estetik kaygıları çok fazla ve iyi ki var. Niye bizde daha bu kadar özenli binalar işte köylerde veya büyük şehirlerde yok? Hep bu soruyu soruyoruz kendimize.
Evet. Gezerken hep bunları soruyoruz.
<laughs> Dış görselliğe de çok önem veriyorlar. Biz genelde galiba yapılarımızın içine özenti gösterip dışını çok es geçiyoruz. Ama şehirlerin bütünsel güzelliğinde bence bu çok önemli bir nokta.
Evet, bakalım.